Eyvallah. Ee, bugün Forum Metaverse'te konuştu e, Başkan Erdoğan. Takip edebildiniz mi? Ee, yani önemli bir buluşmaydı.
Ee,
Önemli bir programdı.
evet, bir görüşmem vardı, bilgiyi aldım.
Önümüz, önümüzdeki dönemi dijital seferberlik dönemi ilan ediyorum dedi mesela. Yani bu Metaverse üzerine biz e, aylardır, uzun zamandır konuşuyoruz. Starlink'ler, Neuralink'ler, beş G'ler, yeni teknolojiler, hatta teknoloji üstü şeyler, ses frekanslarıyla bir takım tekstil kumaşlarından elektrik üretmeye kadar yani son günlerde gündeme geldi. Kendi Silikon Vadimizi de oluşturacağız açıklaması yaptı. Ve şu, şu ilginçti. Dijital dünyada da asıl olan kendi ülkemdir. Özgün yazılımlarımızı geliştirmeden kafamızı yastığa huzu, huzuru kalple koyamayız. Bakın, özgün yazılımlarımız. Yani bu farkındalığı ifade etmek açısından çok önemli. Siz her seferinde eleştiriyordunuz. Yani hardware'ler tamam ama yazılım bizden olmayınca ne anlamı var? Firewall'lar, security, güvenlik sistemleri yurt dışından aldıktan sonra arkasından bir bakıyorsunuz İsrail, Rus çıkıyor. Yani Kaspersky'ler vesaire, Norton'lar neyse, marka ismi saymayalım. Ee, çok önemli vurgular değil mi? Yani huzuru kalple yastığa başımızı koyamayız eğer kendi yazılımlarımızı yazamazsak diyor Cumhurbaşkanımız.
Tamam, bakın başbakanken ben Tayyip Bey'i ziyaret ettim ve gerçekten e, ilgi gösterdi, ilgiyle dinledi.
Hı hı.
Bu konuları dedi müsteşarla konuşun, talimat veriyorum. E, gerekli çalışmaları derhal başlatın dedi. Ben de o zamanki müsteşar olan Efkan Ala'ya gittim. Efkan Bey e, birçok bakanlıktaki bilişimle ilgili müsteşar yardımcılarını toplantıya çağırdı. Onlara bir briefing verdim. Nereden başlaması gerektiğini bu işlerin, nasıl sürdürülmesi gerektiği konusunda bazı açıklamalarda bulundum. Daha sonra biz bu konuyu o zamanki Maliye Bakanı'na da izah ettik. Maliye Bakanı bu konunun takipçisi oldu. Eskişehir Valisi'ne talimat verdi. Bu projenin bir minyatür denemesini, bir altyapı çalışmasının Eskişehir'de yapılmasını söyledi. Bunun için bir şirket kuruldu. Bunun için kanun kuvvetinde bir kararname çıkartıldı. Bunun için bütçe tahsis edildi.
Ama sonra o vali görevden alındı ve o ekip dağıtıldı. O projede uygulamaya geçmedi. Şimdi Metaverse yapacağım ya da yazılım yapacağım, yapamazsınız. Ancak başkalarına eklemlenirsiniz. Türkiye dünyanın en iyi finans yazılımlarını yapan ülkelerin başında geliyor. Ama siz bunu satamazsınız. Markalaştıramazsınız. Niye? Çünkü bu yazılımları dev bir bilgisayarda diğer birçok işletim sistemiyle birlikte hardware ve diğer birçok yazılımla birlikte eş zamanlı test etmeniz gerekiyor. Yani bu stadyum büyüklüğünde bir bilgisayar gerektiriyor. Dünyadaki bütün main boardlar ya da işte grafik kartları belli başlı, yani bütün ülkede e, marketi olan buralarda onun yüklenmiş olması gerekiyor. Dünyadaki diğer birçok yazılımla birlikte sizin bu yazılımınızı eş zamanlı test etmeniz gerekiyor. Böyle bir şey yaptığınız zaman bu sadece bir test laboratuvarı değil, sizin yazılımcılarınızın buraya gelip dünyadaki diğer yazılımlara göre bu yazılımı yapması gerekiyor. Dünyadaki kartlara göre bu yazılımını yönetmesi gerekiyor. Bunu yaptığınız zaman işte siz burada bir arama motoru da yapabilirsiniz. Daha siz <laughs> birinci web network'ü olan bu hı hı. Ya arama motorlarını bile kendi ülkenizde bile işletemezken bütün dünyaya bu yönde proje sunacağınızı söylemenin hiçbir karşılığı yoktur. Sadece kulağa hoş gelir. Bakın bunu söyleyince bu işten bilenler bir şey çıkmayacağını bilirler. Bilmeyenler de işte Türkiye falan diye heyecanlanabilirler. Ben yapamayız demiyorum. En iyisini ne yaparız? Ama bu kafayla olmaz. Olması da mümkün değil. Biz sadece ucuz pazar oluruz, hardware çöplüğü oluruz, software çöplüğü olabiliriz, bilgi çöplüğü oluruz. Sizin yapmanız gereken bu altyapıyı kurmak. Bakın bunun security'sini sizin yapmanız gerekiyor. Bunun işletim sistemini, yoksa siz daha bu işleri yaparken çalarlar sizin yazdığınız şeyleri. Siz bu beş G kafasıyla, bu Starlink kafasıyla ülkenizi fiilen işgale açarsınız siber ordulara. Güzel sözlere değil, aklı başında projelere ihtiyaç var.
Yani bu kafayı nasıl düzelteceğiz bilmiyorum. Bu Tay- Tayyip Erdoğan'ın bilmesi gereken şeyler değil. Ama onu bu konuda bilgilendirenler aslında avara kasnak gibi bütün ülkedeki hem özel sektörü hem kamu sektörünü boş yere meşgul ediyorlar. Öyle ne bileyim gidip Gebze'ye teknopark kurarak oradan başlayarak olmaz. Ben bunu Binali Yıldırım'a da anlattım. Başkalarına da anlattım. Tek başına da topluca da anlattık. Yok işte. Olmuyor. Bakın bu şekilde zaman kaybediyoruz. Yoksa biz bunları yapamaz değiliz. Fiilen şu anda akıllı evler, akıllı şehirler projesiyle Türkiye uluslararası sistemin manipülasyonuna ve güdümüne giriyor. Bütün datalarımız elimizden gidiyor. Starlink'lerle nokta hedefler, her nokta <clears throat> berhava edilebilir. Time dergisinin kapağını hatırlayın. Yani o Wi-Fi'nin aynı zamanda bir silah olabileceğini düşün. Evinizdeki akıllı süpürgeler bile adam öldürebilir. Akıllı evlerdeki santral evinizi havaya uçurabilir. Çocuklarınızı, kedilerinizi, köpeklerinizi öldürebilir. Yaşlılarınızı öldürebilir. Uzun sürede çocukları da, normal insanları da hasta edebilirler. E biz bununla çağdaşlaştığımızı, ülkenin geliştiğini falan zannediyoruz. O sizin akıllı arabalarınız sizi uçurumdan aşağı fırlatabilir.
E diyorlar ki <laughs> şimdi üstadım siz şimdi bu hani öz eleştirisel bir bakış açısıyla niye yapmayalım?
Katiliniz olabilir.
Tabii ki yaparız ama tırnak içinde metot ve yöntem yanlış diyorsunuz anladığım kadarıyla. Sizin bu eleştirileriniz üzerinden de sizin yaklaşımlarınıza mesela ya öyle şeyler söylüyorsunuz ki ya ütopik şeyler söylüyor bu Dilipak de deniyor yani.
Tabii yani çok fazla para harcıyoruz.
Anlatabiliyor muyum?
Hep ütopik şeyler söylüyorum ama benim söylediğim ütopya gerçeğin anasıdır.
Yok.
Hayal gerçeğin anasıdır. Eğer üzerinde düşünülmüş, çalışılmış projelerse. Bakın Tayyip Bey'in başlangıçtaki olumlu düşüncesini söylüyorum. Kanun kuvvetine kararname bile çıkarttık. Eskişehir'de arazi tahsisi de yapıldı. Defalarca gidip geldik, toplantılar yaptık. Ama bir el bunu engelledi. Sonra tam tersine. Bugün bilgilerimiz maalesef tamamen uluslararası sistemin e, o hackerların e, dalışlarına açık.
Ya.
E, her tarafın AK Parti Genel Merkezi'nin de e, serverları hacklendi değil, backup'ı alındı. E, Cumhurbaşkanlığının da alındı. Mernis'in de aldılar.
Yani Yani Filistin'e giderken <laughs> yani
Bunu sen biliyorsun. Ne, de, ne demek istediğimi sen biliyorsun.
şöyle Filistin'e gittiğimizde, yani gidenler bilir, e, Tel Aviv Havalimanı'na inersiniz Ben Gurion'da. E, güvenlik kontrolünde, pasaport kontrolünde size bir takım sorular soruyor. İşte niye geldiniz, kaç gün kalacaksınız falan, bunlar normal sorular ama mesela işte büyük babanızın adı dediği zaman şaşırıyorsunuz. Yani ne alaka? Yani benim büyük babamın adını niye soruyor? İşte söylüyorsunuz, adam bakıyor, yes diyor, correct, yani doğru. Allah Allah, ya benim büyük babamın adının sende ne işi var? Şaşırıyorsunuz, anlatabiliyor muyum? Yani kimin elinde, kimlerin ne bilgileri var üzerinden.
Kimlerimiz?
Ee, kaygılar, endişeler çok doğal ama ya bir, bir grup var, bizden bir şey olmaz diyor üstadım. Yani şimdi ben buna karşıyım. Bir grup var, bizsiz, bizsiz hiçbir şey olmaz diyor.
Hayır, hayır.
Hayda, bu da çok fazla.
Hayır.
Hani özgüven patlaması. Yani bir orta yolu bulmak çok mühim burada. Orta yoldan yani.
Orta yolda değil. Biz yapabiliriz. Allah yardım ederse bütün dünyaya güzel örnek oluruz.
Hı hı.
İslam ümmetinin yüz akı oluruz. İnsanlık içinde bir umut oluruz. Ama bu kafayla gidersek sadece kuyruk oluruz. Böyle metaverse, aha, hadi metaverse. Oraya girersin de nasıl çıkarsın bilmiyorum. Beyninize bir şey yükleyenler başka şey de yükleyebilir. Beyninizden bir şeyler de silebilir. Yani siz e, bununla ilgili eş zamanlı olarak transhümanizmi bilmiyorsanız, Neuralink'ten haberiniz yoksa çok farklı bir dünyada uyanabilirsiniz.
Tamam. E,
Lucid Dream'den haberiniz yoksa, astral yolculuklardan haberiniz yoksa, bunun bir sonrasının kask, bir sonrasının çip olacağını, size cyborg deneceğini, biyolojik insanın sonu olduğunuzu ve sizin gireceğiniz Metaverse'de din, ahlak, hukuk, gelenek, hatta biyolojik cinsiyetin de olmayabileceğini ve kendinizi avatarlar şeklinde ço- çoğaltıp onların her birine farklı kimlikler ve kişilikler yükleyebileceğinizi ve bunların gerçek dünyada nasıl bir karşılığı olacağını bilemezsiniz. Bana kenevirden izin vermiyorsunuz. Ama orada bakın, artırılmış gerçeklik dünyasında sanal uyuşturucular da tadabileceksiniz, kullanabileceksiniz. Peki bir tedbiriniz var mı? Şeytanın sofrasına otururken her şey serbest. <laughs> Öbür türlü
ya tabii şimdi e, beraberinde bir takım avantajlar, dezavantajlar, ya balansı bulmak çok mühim. E, teknolojinin doğru kullanılması üzerine e, yapılan çalışmalar, yani sosyolojik bir takım vakalara dönüşen olgularla karşı karşıya kaldık. Hani intiharlardan falan bahis de burada da çok konuştuk sizinle.
daha çok intihar edecekler.
Yani daha işte geçen evet. Neredeydi? Yani iki genç sosyal medyadan yazdılar, biz işte intihar ediyoruz. Gelin çocuklar, yani Kendilerini asmışlardı yani. Bir takım notlara baktık, şaşırdık, üzüldük.
Tamam. E daha çok o daha çok olacak.
Yani
Bütün dünyada artıyor. Metaverse'de insanlar ölüme atlayabilirler. Yani o dünyaya girmek mümkün. E, onun üzerine ay yıldız koymakla e, sorun çözülmüyor.
şimdi
Aksine siz e, cehennemin kapılarını sonuna kadar açıyorsunuz. Onlara yaklaşırsanız bu anlayışla, yani şeytani bir planı yerli ve milli olarak üretmek hakka ve hayra hizmet değildir.
hı. Yani meşhur e, artist Alain Delon'la alakalı işte haber çıktı biliyorsunuz.
O da evet, ötenazi, ötenazi istiyor.
Yani huzur içerisinde, huzur içerisinde evet ölmek hakkımız değil mi?
Cehenneme gitmek istiyorum.
E, cehenneme gitmek istiyorum diyor. İşte ötenazi hakkımı kullan. Yani şimdi Batı'nın tabii e, teknolojiyi kullanma şekli ve tanıtma şekli bambaşka. Yani bu bağlamda e,
Batı değil o. Batı'da da karşı çıkmalar var.
hı hı.
Şu anda benim oğlum uluslararası bir konferansta beş G Virüs News'i ve bu olayları anlatıyor. Çünkü bizim e, bu beş G Virüs News benzeri dünyadaki e, oluşumlar global bir network olarak çalışmaya başladılar. Ve bugün biz de o global network'e katılıyoruz. Şu saatlerde de benim oğlum e, bizim e, bu projemizi bu uluslararası network'e aktarıyor. Yani e, İsrail'de de, Avrupa ülkelerinde de, Hindistan'da, Çin'de, Japonya'da da bu şeytani plana karşı çıkan insanlar var. Ama biz Türkiye'de maalesef siyasetçilerden bir tane bile çıkıp bu plana şunlara dikkat edildi mi demiyor. Nüfus cüzdanımız üzerine küt diye damgayı basıyorlar gender diye. Onun gibi yarın Metaverse'de girecekler. Hatta Suudi Arabistan'la beraber anlaşma da yapıp orada bir haç da, hatta Mescid-i Aksa'yı da oraya taşıyabilirler. Allah ne buyurdu? Şeytan sizi Allah'la aldatmasın. Avuyu altın tas işe sunarlar, bal da onun suç ortağı.
Şimdi tabii baldan tatlı geliyor dijital platformlar, medya, metaverse, internet, deep web, dark web, neler var neler. Yani içinde bulunduğumuz dünyada özellikle gençlerin bu bağlamda bekleyen tek tehlikeler, yani belirli yaş gruplarını, bütün insanlığı bekleyen tehlikelerle alakalı e, somut gerçeklikler üzerinde herkesin farklı bir düşüncesi var. Ya üstadım. Şimdi sizin e, o ütopik diye hani eleştirilen ya da yorumlanan bu söylemleriniz işte izleyicilerimizden de mesela bir takım yorumlar geliyor. Ya hocam öyle konuşuyor ki sanki Allah'ın hesabı yok mu? Bilmiyorum. Hani Aristo mantığı değil mi gibi.
Tabii Allah'ın hesabı var.
Bunu da vurgulayalım bu bağlamda.
Allah helak edecek.
<laughs> Bunu da vurgulayalım ki
Allah helak eder.
Yani haksızlıklar karşısında susarsanız ateş size de dokunur. Yani <laughs> Allah'ın ipine tutunursanız, tutunursanız Allah'ın yardımıyla kurtulabilirsiniz.
Hı hı.
Ben bizim yaptıklarımızın e, e, sorumluluğumuzla ilişkisi üzerinde duruyorum.
Şimdi beş... Hı.